Güncellemesi o, o, olmayan arkadaşlar, bakın ben güncellemeyi yaptım. Nasıl yaptığımı size de göstereceğim. Ama bak, bunun için iki tane e-postanız olması gerekiyor. Bir e-postanız, yani ben de öyle oldu. Şimdi bakacağız, gidip geleceğiz, bakacağız. Güncellemeler kontrol etsin hemen. Ben bunları hemen bir geçip geliyorum, bir dakika. Bakın arkadaşlar, güncellemesi olmayan arkadaşlar istiyorum. Bakın. İlk önce bu ekrana geliyorsunuz, tamam mı? Buradan ta tamir ete basıyorsunuz. Buradan diyorsunuz ki kaynaklarımı ta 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 tamir et. Sonra bak, sonra tamama basıyorsunuz. O işte bakıyor. Sonra di diyor ki oyundan çık çıkın diyor. Siz oyundan çıkıp baştan giriyorsunuz. Yani böyle yapıyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz. En baştan oy oyunu oyunumuza giriyorsunuz. Tamam mı? Tamam, girdiniz, baktınız güncelleme olmadı, tamam mı? Olmadıysa tekrar çıkıyorsunuz, olmadıysa eğer. Olmadıysa bu sefer şeye giriyorsunuz, Play Store'a. Play Store'da mesela diyelim ki mesela benim ilk bu hesabım bağlıydı. Diyorsunuz ki buraya P U B G Mobile. Burada eğer oyna yazıyorsa, oyunu yazıyorsa, tamam mı? Geri geliyorsunuz, geri geliyorsunuz. Başka hesabınız varsa eğer o ondan bakıyorsunuz. Ben de böyle oldu. Sizde de olursa öyle olur bence. Ben de böyle oldu. Hadi görüşürüz. İyi, İnşallah ya, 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 yararlanırsınız. Hadi bay bay. Kapatamadım.